İşte yine, yine o zamanki gibi dimdik ayakta duracak babam, göreceksiniz.
Babası ölürse bir çocuğa yetim derler. Yetem kelimesinden gelir yetim. Yetem tek başına demektir. Demek ki insanın babası yanındayken tek başına değilmiş bu dünyada. Uyandı.
Abdest almalıyım.
Baba.
Hünkârım.
Vakit geçti.
Hünkârım. Hünkârım.
Vakit geçti.
Kalkamazsınız, oturun.
Hünkârım lütfen oturun.
Abdest almalıyım.
Kalkamazsınız. Hekim efendiyi çağır Abdülkadir hemen.
Namaz geçti.
Hünkârım gelin.
Namaz kılmalıyım.
Gelin yatın.
Babacığım istirahat edin lütfen.
Namaz geçti.
Hekim efendi bakın hemen acil.
İlacın miktarı kafi gelmemiş. Hemen yenisini hazırlayalım.
Yapın.
Abdest almalıyım.
Hünkârım.
Vakit geçti. Namaz geçti.
Abdülkadir abdest mi alıyordun?
Canayım. Babamı görmedin mi? Hasta. Kendinde değil. Son bir gayretle ayağa kalkıyor. Namazını düşünüyor. Kendini değil. Bizi değil. Allah'ı düşünüyor. Biz ne kadar unutkanız Naim. Ne kadar unutuyoruz. Kendi işlerimizle ilgili hiçbir şeyi unutmuyoruz. Ağzımızda bir sürü ezber laf. Dünya ile alakalı bir sürü malumat biliyoruz lakin bunları unutmuyoruz. Kulluğumuzu unutuyoruz.
Babamı o halde gördüğümde ben de gözyaşlarımı tutamadım. O hakiki gücü Allah'a kulluk etmekte buldum. Ben çıkayım da sen namazını kıl. Allah kabul etsin.